Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Aysel Uysal, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Mesleğimin son döneminde uzun yıllar referans hastanelerinde hoca olarak çalıştım ve yoğun jinekolojik ameliyatlarla uğraştım ve bu konuda yayınlar, çalışmalar yaptım. Onun için bugün de bu konudan bahsedeceğim. Evet, oldukça çeşitli vakalarla karşılaştım. Bunlar primer, ilk başvuran hastalar olabildiği gibi başka merkezlerde çeşitli ameliyatlar geçirmiş, sorunlarla karşılaşmış ya da yeniden rahim sarkması geçirmiş çok sayıda vakayı da biz tedavi ettik. Sonuçta başvurabilecekleri uç merkez bizdik. Özellikle geçmişte açık ameliyatları yaparken son on beş yıldır laparoskopik ve robotik cerrahiye geçişte öncü kişilerden oldum. Hatta çalıştığım kliniğe bu ünitelerin kurulmasında da aktif görev aldım ve çok sayıda vaka yaptım. Laparoskopik cerrahide en çok e, ameliyat çeşitliliğinin arttığı alanlardan birisi de rahim sarkması konusudur. Rahim sarkmasında ben asistanken birkaç tane vajinal ve karından yapılan ameliyat varken şu anda ona yakın çeşitlilikte ameliyat vardır ve ameliyatların da bu kapalı yöntemlerle etkinliği hem hastadaki başarı oranları hem uzun vadede hastalığın nüksetme oranları yönünden daha avantajlı bir duruma getirmiştir. Rahim sarkması dediğimiz zaman leğen kemiğinin içinde idrar torbası, rahim ve arkada bağırsağın alt kısmı bulunmaktadır. Bunlar leğen kemiğinin tabanındaki kuvvetli pelvik taban dediğimiz bir kas ve bağ dokusu ile yüksekte tutulmaktadır. Bu dokunun zayıflamasıyla bu organlar karın içinden aşağıya doğru yer değiştirirler ve vajen duvarından aşağı doğru çeşitli şişlikler şeklinde kendini gösterebilirler. Buna rahim sarkması diyoruz. Her yönden etkiler, hastaların yaşam kalitesini ciddi bozar. Hafif vakalarda hastada bir belirti yoktur. Muayene bulgusu şeklindedir. Etkilemez ama durum ağırlaştığı zaman, organlar çok sarktığı zaman vajenden dışarıya çıkan çeşitli şişlikler, ağrı hissi, baskı hissi oluşur. İdrar boşaltmada güçlük ya da idrar kaçırma eşlik edebilir. Bağırsağı boşaltmakta gene sıkıntılar yaşayabilir ve cinsel hayat etkilenir. Görsel olarak da zaten çok hoşa gitmeyen bir tablo ortaya çıkmıştır. Bunların bir kısmında doğum hasarlarına bağlı vajen girişindeki yırtıklar, şekil bozuklukları da genellikle eşlik etmektedir. Hastanın şikayetlerinden yüzde altmış yetmiş anlarsınız zaten ama hangi organ sarkmıştır? Bu rahim mi, idrar torbası mı, bağırsağın alt kısmı mı, yoksa ikisi ya da üçü beraber mi sarkmıştır? Bunları anlamak, Sarkmanın derecesini anlamak için muayene önemlidir. Biz muayenede çoğu hastayı ıkındırarak organların ne kadar aşağıya sarktığını, buna idrar kaçırma eşlik ediyor mu ya da idrar kaçırmayan hastaysa sarkmış, fazla sarkmış idrar torbasını yerine ittiğimizde kaçırmaya başlıyor mu? Bütün bunları test ederiz. Çünkü ilk yapılan hasta ameliyat hasta için büyük şanstır. Bütün defektleri tespit edip en ideal ameliyatı yaparsak ileride nüksetme ihtimali azalacaktır. Bunun için bütün anatomiyi gözden geçiren profesyonel bir muayene yapılması lazım. Çünkü ameliyatın harita, haritalandırılması da muayene ile başlar. Hafif vakalar dediğimizde hastanın bir şikayeti yok. Hekim muayenede fark etti. Bu hastalara biz pelvik tabanı güçlendirici egzersizler öneriyoruz. Pilates, yoga da güçlendirir. Onun dışında sigara içmek kolajen dokusunda bozukluklara yol açtığı için onu kesmesini isteriz. Kiloluysa kilo kaybı öneririz. Hastanın devamlı ıkınması, ağır kaldırma gibi bir zorunlulukları varsa bunları yapmamasını, düzeltmesini tavsiye ederiz. Bunlarla vakanın ağırlaşmasının önüne geçebiliriz. Ama ağır vakalarda organlar önemli derecede aşağıya düşmüş, artık klinik bulgular başlamışsa bu durumda bu hastalığın tedavisi cerrahidir. Hangi organ sarkmış? Sadece rahim mi, idrar torbası ve bağırsak da eşlik ediyor mu? Bunları değerlendiririz. İkinci olarak da eşlik eden idrar kaçırması problemi var mı? Ya da gene doğumlara bağlı vajen girişinde yırtıklar ve diğer kozmetik sorunlar var mı? Bütün bunları değerlendirip hepsini toparlayacak tek bir ameliyat organize etmek lazımdır. Bu ameliyatlar hastanın bulgularına göre vajinal yoldan yapılabilir ya da karından yapılabilir. Karından yapılan ameliyatlarda on yıl öncesine kadar açık ameliyatlar ön plandayken şu an laparoskopik ve robotik cerrahiyi kullanarak ve mesh adını verdiğimiz sentetik yama malzemelerini kullanarak çok daha etkin ameliyatlar yapmaktayız. Bu yama malzemeleriyle sarkmış dokular karın içindeki önemli sağlam dokulara asılarak hem ameliyat çok daha efektif olmakta hem de uzun vadede tekrar olasılığını düşürmektedir. Laparoskopik ameliyatların bir avantajı da kan kaybı çok azdır. Hastayı genellikle ertesi gün akşam üzeri ben evine taburcu ederim ve hasta bir hafta on gün sonra çok ağır bir iş değilse işine geri dönmektedir. Şimdi laparoskopik ameliyatta yaptığımız ameliyatların hafif ameliyatlar vardır. Mesela tüp bağlamak, basit bir kisti çıkarmayı birçok kişi yapar. Birinci seviyedir. Daha ağır işlemler ikinci seviye, üçüncü seviye. Laparoskopide en son yapılmaya başlayan ameliyatlar rahim sarkması ameliyatları olmuştur. Bunun nedeni de çok aşırı miktarda dikiş atma gereksinimidir. Laparoskopik cerrahide en zor edinilen deneyim de budur. O yüzden Herkesin çok kolaylıkla yapamadığı, epey bir cerrahi tecrübe biriktirmek gerektiren bir alandır. İkinci bir şey de hastaya bir ameliyat planlarsınız ama batına, karnına girdiğiniz zaman karında anatomide bir farklılık olur. Mesela tam sizin yamayı dikeceğiniz yerde büyük bir damar geçiyordur. Bu durumda alternatif ameliyatları da biliyor olmanız lazım. Öyle bir sıkıntıyla karşılaştığınızda hemen alternatif ameliyata geçecek kadar da yetkin olmanız gerekir. Vajinal ameliyatlar da eğer hastanın şikayetleri onunla düzelecekse vajinal ameliyatlar ağır sarkması olan hastalarda ve daha önce bir sarkma ameliyatı geçirmiş, nüksetmiş hastalarda tercih edilmez. Çünkü dokular zaten kalitesiz ve zayıf. Vajinal ameliyatlarda mevcut dokuyu siz toparlıyorsunuz. Ama zaten kalitesi bozuk bir dokuyu ne kadar toparlansanız da nüksedebilir. Ee, ama hafif vakalarda tercih edilebilir. Genç hastalarda rahimi
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.